Çekil bizim olmadı.
Evet arkadaşlar. Berberlerimiz kapalı olduğu için şu an Fikret Uras'ı babası tıraş ediyor. Fikret Uras. Baban seni tıraş mı ediyor oğlum? Güzel olacak mısın? Sen tıraş olmayı çok seviyor musun? Evet. Küçük bir aksaklık yaşıyoruz sanırım. Hadi bakalım Ahmetciğim. Seni bekliyoruz değil mi oğlum? Hı?
Acıtıyor.
Bu tıraşın sonu nasıl çıkacak acaba? Çok merak ediyoruz. Hep birlikte göreceğiz. Biraz önce Erol tıraşını oldu. Çok yakışıklı şu an. Yıkanmayı bekliyor değil mi oğlum?
Bakacağım.
Şimdi sıra Fikret Uras'ta. Sabit durmalısın çünkü saçların yoksa çirkin olur. Tamam mı anneciğim?
Aa, kulağım.
Bir şey olmaz. Kulağın üstündeki saçlar alıyor şu an baba.
Kulağım acıyor.
Fikret Uras, sen büyüyünce berber olmak istiyor musun?
Hayır, ben de büyüyünce berber olacağım.
Tıraş makinesini çok mu seviyorsun?
Ben de büyüyünce berber olacağım.
Evet, Erol da büyüdüğünce berber olacak.
E, Erol buraya gel. Erol. Saçını havluyu değdirme sulu.
Hadi oğlum dur. Buraya doğru bak oğlum.
Ben
Fikret Uras kafanı böyle çevirir misin? Böyle, böyle çevir babaannene doğru. Evdeki imkanlarımız da bu kadar.
bir şey söyleyeceğim. Havai oldu yani Fikret'e.
Havalı mı oldu Fikret? Sen de çok havalı oldun ya.
Baksana hava saçlar. Ama şöyle bu anne saçlarımız şöyle olsa böyle bir böyle bir büyük olur.
Evet, bu tıraşın sonunu sonra sizle diğer videoda paylaşacağımız videoda göreceğiz hep beraber nasıl olduğunu.
Veya böyle kal.
Şimdilik bu kadar. İyi günler. Görüşürüz. Bay bay yap aşkım. Görüşürüz de. Evet, şu an ellerimizi çıkaramadığımız için bay bay yapamıyoruz. Görüşürüz de.
Bakın ya.
Görüşürüz.